Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Baba.
Bugün gündüz e, bir takım işlerimiz vardı.
Baba.
Efendim oğlum.
Bunu bunu keşek.
Tamam keseriz. Yarın keselim, tamam mı baba?
Hepini emiş.
He he, yarın keselim. Yonca biçtim. Ee, biraz odun getirdik. Odun dediğim kuru odun. Yerlerde dökülenleri falan topladık getirdik. Çünkü ateş yakıyoruz, fırın yakıyoruz.
Çıkma yemiş.
Bayağı azalmış.
Ya baba çıktı.
Bitmişti hatta. Tamam oğlum, ben buradayım.
Demiş.
Ee, onları çekmedim çünkü daha önce çektiğim şeylerdi. Mesela yonca biçtiğim. Evin yanında biçtik yine. Bir daha uzar mı bilmiyorum. Ahırı gördüm. Lale de ateşi yakmış. Izgarayı da bitirmiş hatta. Salatasını da yapmış oturduğu yerden. Bize patates köftesi yapmış.
Patates köftesi, normal köfte. Ama duman çok.
Norm- normal köfteymiş. Tamam oğlum. Tamam. Yolun trafiği azaldı iyice.
Başma.
Yolun
Baba.
yolun trafiği azaldı. Bir iki araba falan geçiyor. İyice gitti İstanbullular artık. İstanbullular diyoruz. Bu bunlar bizim köyden. Aleykümselam. Bunlar bizim akrabalar. Bizim odanın tavanına sığıyanlar. Ee, köy o kadar kalabalıkmış ki daha önce videolardan bahsetmiştim zaten. Köyün suyu yetmiyordu.
Baba.
İki gündür
Bu boka başmak yok.
evet oğlum, hayvan şey, inekler buradan geçerken şey yapmışlar.
Evet, kaka yapmışlar.
Evet, kaka yapmışlar oğlum.
Kaka yapmışlar.
Şu an sular kesilmiyor. Yeter, yetiyor eve. Yetiyor derken bayağı var yani.
Evet, şuralarda değil. Baba.
Eve içmeye, eve içmeye, eve içmeye biraz bulabiliyoruz da inekleri sulamaya yetmiyordu.
Baba bizim tal. Babina baba gel.
Dışarıdan getirdim hatta iki sefer.
Baba. Bu şu.
Neyse o şekilde de onu atlattık çok şükür.
Baba. Salata ne var?
Biz bir yandan başladık galiba yemeğe.
İstedi. <laughs>
Ya arabada yolda da trafik azaldı dedim. Üç tane araba geçti.
Allah'tan azaldı dedi.
Ama gidiyorlar. Dur öyle şey yapayım.
Anne.
De. Ee, sana kızgınım bu ara biraz.
Hamza abi. Ha, bugün dediğim gibi
Bu bıçak beni kesin.
yonca falan biçtik.
Evet, bu kesin bile.
Odun getirdik.
Al anneciğim.
Kuru odun.
Anne baba ne
Öyle yaş falan zaten olmuyor. Sobada yemek pişirdikleri için. Kışın oluyor ama yazın olmuyor.
Şuraya bak bana.
Biraz getirdik işte, fırını yakacağız. Soba tutuşturmaya. Mangal yapıyoruz işte, ayıptır söylemesi. Onlar için getirdik. Bu bize bayağı bir süre yeter.
Kışın kışın satılıyor odun. Şöyle satılıyor. Devlet bir belli yer belirliyor.
Ben geldim.
İşte hane başı yani kaç siter almak istiyorsun diye geçiyor. İşte atıyorum iki siter almak istiyorsun. Onun da bir ücreti var tabii ki. Siter başı atıyorum rakamı yüz T L veya iki yüz T L. Alıyorsun, getiriyorlar, kapına indiriyorlar. Sen kendin kesip içeri alıyorsun. O şekilde alırız muhtemelen. Biz şimdi iki soba yakacağımız için bir yukarıda bir aşağıda iki veya üç siter alırız. Siterde e, ebatını nasıl tarif edebilirim hiçbir fikrim yok şu an için. Kışlık odunumuzu da o şekilde alırız. Şu an yazlık sadece dediğim gibi soba falan bunları halletmeye. Köfte mi yiyorsun oğlum sen? Vay. Ta, güzel, güzel mi? Hmm, tamam oğlum.
Baba bu ne?
Kaynadı mı? Kaynadı mı semaver? Efendim Hamza abi. Ya senin için ben her şeyden vazgeçerim, sen söyle.
Bu çatandan ver.
Aşağı mahallede kaç kişi mi var?
Anne çatardan ver.
Geçen ben on bir on iki hane saydım. Evet arkadaşlar, biz o otlu tarlamıza geri geldik. Öyle bir ottu ki şu an fasulye seçebiliyor musunuz? Ben seçemiyorum da. Bence biz buradan fasulyeyi ottan değil de otu fasulyeden kurtarmamız lazım. Defalarca söyledim ama çok fazla
Baba nereden açtı?
ciddiye alınmadık galiba.
Baba nereden?
Bakayım oğlum, dur bir saniye dur. Bak oğlum burada ipi var. Bunu açı açıyoruz. Dur oğlum.
Ne?
Şöyle. Sonra şöyle açıyoruz.
Ne?
Kaldıra kaldıra götür. Tamam bırak kalsın öyle oğlum. Bırak kalsın. Motoruk getirmeyeceğiz zaten. Bırak kalsın öyle. Berat bırak kalsın, kenarından geç oğlum. Ha oradan geç. Ha geç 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 geç.
Geldim annem, açma açma annem. Yok açacaklar onu yani.
Ana oturmuş.
Ama bırakmıyorlar. Mecburen açtık.
Tamam işte açacaklar onu diyorum.
Aha. Aha.
Aha. Hey, ayağıma bıtırak mı bir şey battı.
Bir şey mi? Aha. Bir şey var.
Buranın tel şeyi nohutları sararmaya dönmüş.
Sıkıntı ne biliyor musun? Buradan bu nohutu nasıl pekleyeceğiz?
O zaman ot da kurur ya.
Cinek hep cinek.
Ben cinek minek bilmem, ot işte.
Cinek ne o? Yok o.
Şuralar boş zaten. Aralarda bir iki nohut var. Asıl fasulye nohut burada. Nohut değil de fasulye diyelim.
Anam salatalım sararmış.
Ana ne olmuş?
Çok önemli değil. Ama fasulye e, arkadaşlar fasulye var ya, çok harika bir ötesi bir şey olmuş. Şuraya bakar mısınız?
Çok olmuş.
Çok güzel olmuş. Biz eskiden bu fasulyeyi çiğ çiğ yerdik.
Ne?
Ama eskiden. Şu an yemeyelim.
Ne yapıyorsun arkadaşlar buraya?
Ha?
Annenin yanına git baba.
Ben orayı duymadım. Gitmeyeydim keşke koca.
Anlamadım.
Sarımsakları çekeceğim.
E sök. Sana engel olan ne var? Berat fasulyeleri çiğneme oğlum.
Hayat bana karşı.
Fasulyenin atla oğlum, atla, ayağını at böyle yukarı at. Öyle değil oğlum. Şöyle. Ha böyle. Az geri git. Berat fasulyeye dolaştı. Serhat. Al ayağını. Ha, basma üstüne oğlum, basma basma. Dur. Siz şuradan annenin yanına gidin hadi. Dur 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 dur. Ben seni atlatayım oraya. Hı. Aa, buradan abinin peşine git hadi. Yürü. Hadi oğlum. He, abinin peşine gitsen. Bizim kuruyan cevizler hep canlanmış geri. Yalnız burada fasulyenin arasında bir şeyler olmuş sanki. Bir şey mi girdi acaba? İçlerine. Ama sade burada var. Bu kadar ota rağmen bu fasulyeler yine güzel olmuş. Aynen. Lale, lale sarımsak ekmişti. Onları topluyor. Soğan. Buralarda bir şeyler daha vardı Lale.
Orada da sarımsak var, alacağım.
Buralarda da varmış sarımsaklar. Ama ben bilmediğim için nereye ektiğini bir şey yapamıyorum. Burası bizim meşhur çukur tarlamız. Meşhur oldu bu tarla. Bir yoncalığın bir tanesi, bir de burası. Babamın kurumuş dediğimiz cevizlerin hepsi tekrar tekrar sürmüş. Bakıyorum hepsinde var. Hepsinde çılgın var. Lale sarımsak söküyor.
Ben nasıl sokacağım?
Sen sökmesen de olur oğlum.
Anne bunu.
O ot oğlum, o ot.
Kaldı. Rahmetli. <clears throat> Aha ya.
Tamam o kalsın o zaman da. Ne yapacağız o kadar sarımsağı bilmiyorum ama.
Turşu kuracağız. Turşu vakti geldi.
Çık anneciğim, çık kuzum.
Te, komple dizelim mi yukarıya kadar?
Yok yukarı kadar değil ya. Şuralara bir yerlerde bitiyor.
Değil mi? Serhat, Berat bekle oğlum. Serhat sen de bekle oğlum orada.
Anne bu ne? Ne anne? Bu ne?
Ne ne kuzum bilmiyorum,
Bakalım oğlum.
Baba bu ne?
görmüyorum ben burada.
Ot oğlum onlar, ot.
Babası bir bakın.
Ben zaten çok seçemiyorum oğlum onları.
Ben de.
Hangisi sarımsak, hangisi soğan.
Soğan, sarımsak, otur da bak.
Bak fasulyeleri dolaştırmayın baba.
Nerede?
Nerede mi? Her yerde.
Anne bunda var.
Yok daha annem. Bu kadardı.
Lale çıkıyı doldurmuş geliyor.
Ganimetlerim. <laughs>
Dikerken ekin eker gibi dikti onlar ama.
Ne yapayım bu kadar o mübarek otun içinde bulunmuyor da Sedo, bu ne?
Bu ya acık gibi bir şey ya böyle.
Bunlar sirke yapılıyor değil mi?
Hı hı.
Toplayıp sirke yaparız.
Yok elma elma. Elma. Elma.
Elma oğlum he he.
Elma onlar.
Akşam nereye götürüyorsun bizi? <laughs>
Eve?
Bir şey dedin onu diyelim.
Akşam oldu, eve gidiyoruz ya. Saat altı.
Git.
Bak şaka yapma, elimde bıçak var. <laughs> Anam çocuklara iyi örnek olmuyor ama. Yok oğlum şaka.
Elma elma.
Aa, üstüne devrilecekti az kalsın.
Son dakika. Hadi dışarı. Hadi. Hadi hadi.
Kilitli kilitli kilitli.
Canınız acır oğlum. Geçebilir miyim?
Aa, az kalsın üstüne uçacaktı.
Oğlum.
Yok ağır bir şey.
Hadi.
Ağır bir şey değil. Hadi oğlum.
Kafanıza gir.
Hadi motora bitin motora.
Ne olur ne olmaz değil mi? Allah göstermiyor.
Hadi motora.
Hadi gelin bakayım.
Evet arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Biraz koşturmacalı bir gün oldu. Ama nihayetinde bitti. Allah'a emanet olun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen.
Baba, baba, baba.
Hoşça kalın.